Osmanlı'nın şöyle bir özelliği vardı. Sarayın ve bürokrasinin, İstanbul'un daha doğrusu. Hepsi arkasını Avrupa merkezli bir kült örgüte dayamış insanların göreve getirildiği bir yapı haline gelmişti Osmanlı son iki yüz yıl boyunca. Bunun da sebebi referans mektubu oradan geliyor. Aslında saray da kaybedilmişti, devlet de kaybedilmişti. Devletin son çırpınışlarına müdahale edebilecek hiçbir Türk'ün devlette görev almasına müsaade etmediler. Osmanlı'nın kırktan fazla başbakanı, yani vezir-i azamı idam ettirdiğini biliyoruz. Ona yakın padişahın da öldürüldüğünü biliyoruz. Zaten devletin olmadığını gösteriyor bize ortada. Yani kendimizi kandırmayalım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bundan üç yıl önce başkanlık seçimlerinden hemen önce Chatham House'u ziyaret ediyor. Evet ve orada konuşmacı, dikkat edin. Ve kabinesi, bakın arkadaşlar, bütün ekip yanında. Adalet Bakanı da orada, Maliye Bakanı da orada, Milli Savunma Bakanı da orada, Dışişleri Bakanı da orada, Ömer Çelik de orada. Türkiye'nin dış politikasının içine etmiş. Bu gördüğünüz çapsız orada. Babasının çok Müslüman olduğu Ahmet Şerh'ini yazdığı, sözde Saadet Partisi'nin e, genel başkan adayı, bugün A K P'nin genel başkan vekili e, Numan Kurtulmuş orada. Bunlar konuşuyorlar ha, aralıklarla gidiyorlar. Dikkatle bakın. Sizi kimler yönetiyor öğrenin, öğrenin.